Yasavul söylesin. Bahamir Bek töre yasadır. Töre Kaan'lığın bile üstündedir. Sen töreyi çiğnedin ben de Gök Kaan'lı Yasavulu olarak seni yakaladım. Şimdi de yargılanacaksın. Kaygıcı'yı söylesin. Türk kurultayı. Kul yanılır... Kut yanılmaz. Bize... ...Tengri'den kut aldığını söyleyen Balamir Bey'in... ...kut almadığı ortaya çıkmıştır. Burada... ...kurultayı kandırmaktan... ...Tekinlere tuzaktan... Kaan'a ve vatana ihanetten yargılanacaktır. Kurultay'ın kararından sonra yarlık kanundur. Balık getirirsin. Tanık söylesin. Alfa Gahan'ı vurduğu için yakalanan pençenin sahte olduğu ortaya çıkınca babam dedi ki: Madem gerçek pençe dışarıda, o zaman teginlerin kanını dökelim. Suçu pençeye atalım. Benim pençe gibi giyineyim. Kaan'ımızı tuzağa düşürüp yarasını kurulta üyelerine göstereyim diye zorladı. Ya bunu yaparsın ya da Alpoga Han'ı öldürürüm deyince kabul etmek zorunda kaldım. Avto'yunda Han'ımızın karşısına çıkıp onunla savaştım ama törenin çiğnenmesine de Ulu Kaan'ımız Alpoga Han'ın tahtını kaybetmesine de izin veremezdim. Sanığın söyleyeceği bir şey varsa söylesin. Bir sorun var. Beni satması için benim kızıma ne verdiniz? Hiçbir şey. Tören ve hanım için yaptım. Sanığın söyleyeceği başka bir şey var mıdır? Bir sorun daha var. Gerçek bence nerede? Gerçek bence nerede? Kızı babasının öcünün peşine düşer mi? Onu da bir çare düşünmek lazım. Gerçek Bence Kızı babasının öncünün peşine düşer mi? Ona da bir çare düşüneyim biraz. Bence seni omzundan vurdu. Siz de masum bir kızı yakalayıp astınız. Ama gerçek Bence'den... ...hiç ses yok. Nerede o? Alt oyunda hanımızın kılıcını üşürenin sen olduğunu kabul ettin. Belki en baştan anımızı vuran sendin. Belki anımız seni eksiktekini aldı diye öfkelendin. Ölürse almaz diye düşündün. Belki Alpaguan'ı vuran gerçek bence sensin. Ben değildim. Bunu kızına nasıl yaparsın? Bence ben değilim, bunu sen de bilirsin. Elbette. Bilirim. Sen değilsin. ...sız bir babayım ki... ...oradaki koyun sürüsü beni öldürse acımın peşinden koşacak bir kızım bile yok. babasının öcünün peşine düşer mi? Onu da bir çare düşünmek lazım. Yeter! Sanığın söyleyeceği başka bir şey varsa söylesin, yoksa sussun. Ben sanık değilim! Ben gök dengrinin tutup kaldırdığı keçeye oturan Kaan'ım. Kaan'ın yolu çok çetin. Gök dengri çobanını sınamakta. Ama sizler babasına ihanet eden bir kızın sözlerine kanan zavallı koydunarsınız. Babasına sadık bile olamayan bir kızın sözleriyle gök tengrinin kut verip yükselttiği kağanı... indirmeye kalkarsınız. Eğer gücünüz varsa Beni şimdi öldürün. Yoksa korktuğunuz başınıza gelecek. Beni şimdi öldürün. Yoksa Balamir Kağan hepinize diz çöktürecek. Ulu Ece'nin var mıdır sana soracağı? Yok. Belli ki aklını yitirmiş. Boy beklerinin, oba hanlarının soracağı var mıdır? Yoktur. Kurultay ölçe. Kurultay biçe. Güneş tepeye çıkanda kurultay kararını vere.